Merhaba öğretmenim.
Merhaba. Ekranı kaydettiğime emin olmaya çalışıyorum.
İki saniye bir gelebilir miyim?
Herhalde kaydediyoruz ya.
Öğretmenim video mu çekeceğiz?
Videoyu alıyorum şu anda, kaydediyorum.
Kaydetmesini söylemedi o yüzden. Normalde söylüyor o yüzden. Hani.
Şu anda kaydediyor.
Tamam.
Normalde biz bu akşam yapacağımız dersi kaydetmeyecektik. Ben sana bazı dönütler yapacaktım ve haftaya bu dönütleri sen uyguladıktan sonra ilk videomuzu çekecektik. Ama konuşacağımız şeyleri son anda bir çekmeye karar verdim. Ben yazıyı okuyunca bir kere çok sevindim. Neden çok sevindiğimi sana anlatacağım. Ay saçmaladım ya. İki saattir ne diyorum ben? <laughs> Şurayı bir tekrar toparlayayım. Biz normalde bugün video çekmeyecektik ama ben son anda bu derste yapacağım dönütleri de yayınlamasak da belki yayınlamayız, bilmiyorum. Ama bir kaydetmek istedim. Açıkçası çok hazırlanamadım da, bir işten dönerken okudum yazdığın yazıyı. Ama ben de böyle dikkatli bir şekilde şu an değerlendireceğim. O yüzden biraz yavaş gidebilirim. Videoda oraları keserim ama senden biraz tahammül etmeni isteyeceğim. Yavaş yavaş değerlendireceğim. Şunu söyleyeyim, dilsel düzeltmeleri haftaya yapacağız. Ben şu an sadece yazıyı okuyup içeriğiyle ilgili bir sonraki aşamaya taşıyacağımız halini nasıl yapmanın daha güzel bir yazı ortaya çıkaracağını sana söylemeye çalışacağım. Sen de bunlardan aklında kalanları, uygulamayı onayladığın önerileri yazıya geçireceksin haftaya kadar.
Tamam.
Şimdi Unutma Ülkesi. Joe, Beth ve Franny büyücülerin ülkesinden sonra cin cücelerden kurtulmalarına rağmen uzun bir süre ülkelere bakmamaya karar vermişlerdi. Aslında isteseler de gidemezlerdi çünkü Joe hastalanmıştı. Halbuki onların aslında Amerika'da yaşayan, adı Robert olan abileri iki günlüğüne gelmişti. Joe da Franny ve Beth'e yanına gelmelerini söyledi. Onlara Robert'ı kendisi olmasa da ağaçlara götürmelerini istedi. Kızlar çok...
Öğretmenim ağacı değil mi?
Ben ne dedim?
Öğretmenim siz ağaçta dediniz. Yani ağaçta ben anlamadım.
Ya pardon.
Yanlış mı yazmışım?
Yok yok.
Şimdi.
Onlara Robert'ı kendisi olmasa da ağaca götürmelerini istedi. Kızlar çok şaşırmışlardı ama belli etmeden götüreceklerini söylediler. Sonra aralarına götürmenin daha mantıklı olacağını onayladılar.
D koyalım. Hı hı.
Ve Robert'a tılsımlı orman ve uzaklar ağacını anlattılar. Robert başta inanmadı ama çocuklar gelmesini istediğinde gene de geldi. Anne babalarından bir günlük izin koparmışlardı. Ormana geldiklerinde sihri hissetmeye başlamışlardı. Hemen ağaca gittiler. Abileri şaşırmıştı ve inanmamıştı. Ama bir şey demedi. Şaka sanmıştı. Ona rağmen belli etmedi. Ağaca tırmanıyorlardı. Hırçın periye gelmişlerdi. Abileri merak etmişti. Ağaçta cam ne yapıyor diye düşündü. Ya buraya ne kadar bayıldığımı sana anlatamam.
<laughs> Oraya yönelmişti. Bakmak üzereydi. İlk Beth fark etti ve dur dedi. Eğer gidersen hiç iyi olmaz dedi. Abileri tamam ama neden diye sordu. Beth, üzerine bir şey döker diye cevap verdi. Abileri burası ne değişik bir yermiş dedi. Şimdi buraya kadar bir bakalım. Öncelikle sen bana yazıyı ilk defa bugün yolladın. Ben de açtım ve yani nasıl bir şeyle karşılaşacağımı ilk gördüğüm andı. Şöyle bir şey var. Ben öğrencilerin yazılarını değerlendirmeye alışkınım. Ama senin yaş grubunda öğrencilerle neredeyse hiç çalışmadım. Seninle çalışana kadar Kuzey'e çalıştığım en küçük öğrenciydi. Ama sen bizim Kuzey'le o videoları çektiğimiz zamandan da daha küçük bir yaştasın. Dolayısıyla hani neyle karşılaşacağımı hiç bilmeden başladım yazıya. Ve ilk cümleyi okuduğumda dedim ki evet, işimiz çok zor olmayacak. İlk cümleye tekrar bakalım. Joe, Beth ve Franny büyücülerin ülkesinden sonra cin cücelerden kurtulmalarına rağmen uzun bir süre ülkelere bakmamaya karar vermişlerdi. Bu kadar uzun bir cümleyi yan yana dizmek bence senin yaşında çok kolay değil. Bu cümle anlatmak istediğini ifade edebileceğin en iyi halde mi? Bu belki tartışılabilir.
Öğretmenim aslında olmayabilir bence. Çünkü şey dedim, cin cücelerden kurtulmalarına rağmen. Aslında çok iyi bir şey değil. Çünkü cin cüceler olmasaydı da daha iyisi olurdu ondan. Cin cüceler ülkesi gelmeseydi, cin cüceler olmasaydı da daha iyi olursa olurdu.
Ee, nasıl yani?
Ben iyi bir şey olmuş gibi anlatıyorum.
Ee, cin cücelerden evet, aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Orayı.
Öyle bir problem var rağmenin kullanımında. Uzun bir süre ülkelere bakmamaya karar vermiş. Aslında mantıksal olarak yanlış değil, iyi bir şey.
Ama cin cücelerin olması kötü. O yüzden biraz değişik.
Evet, yani evet evet üzerine konuşmaya bile gerek yok. Zaten senin de dikkatini çekti. Mesela şu da uzun bir süre ülkelere bakmamaya karar vermişlerdi. Yani
Öğretmenim burada anlatacağım hikayede bakmama olacak. Sadece baksa bile gidiyor. İlkinde baksa bile girmesiyle aynı şey oluyor öğretmenim. O yüzden bakma bile tehlikeli.
o da doğru.
Mesela Joe bakarken kardan adamını yakalamıştı bir bölümde.
Evet, söylediğin şey doğru. Ee, ama yine de burada kullanılabilecek en iyi kelimenin bakmamaya olduğuna emin değilim.
Olabilir.
Ee, evet, dilsel değerlendirmeyi <laughs> burada keseceğim.
Bence de değil aslında da. Ne?
Çünkü bunu bütün yazıya haftaya yapacağız. Bugün ben sadece içerikle ilgili bazı dönütler yapacağım sana. Şimdi aslında isteseler de gidemezlerdi çünkü Joe hastalanmıştı. Halbuki onların aslında Amerika'da yaşayan adı Robert olan abileri iki günlüğüne gelmişti. Şimdi biraz daha fazla ayrıntı versen iyi olacak büyük bilgileri tek cümlede toparlamak, yani her zaman kötüdür asla diyemem. Bazen bunu o kadar iyi ve bilinçli yaparsın ki iyi bir şey de olabilir. Yani bundan tümüyle kaçınman gerektiğini söylemiyorum ama Ve biz mesela bir abileri daha olduğunu bilmiyoruz. Bu, bu benim için büyük bir bilgi mesela. Ne? Bir abileri daha mı var diye ben şaşırdım. Bu, bunu açıklayan bir iki cümleyle başlayabilirsin. Onların bir abileri vardı ama ya da abisi olmayabilir. Arada vakitlerini onda geçiren bir akrabaları olması bence daha iyi olur.
Ama öğretmenim akraba yazsaydım kuzen olsam öğretmenim üçüncü kitaptan çalmışım gibi olur. Üçüncü kitabın bir kısmını okudum. Kuzenleri geliyor onda. Üçüncü kitabın yarısını falan okudum öğretmenim.
<laughs> Harika. Ben daha ikinci kitaba başladım.
İkisinde de kuzenleri geliyor.
Evet, sen biri daha geleceğinden bahsetmiştin. Şimdi burada Robert'ın bu üç kardeşin abisi olması bence çok iyi bir fikir değil. Çünkü bir de orta bir bölüm yazmışsın. Cin cücelerden kurtulduklarından sonraki bölüm bu. Robert diye biri girdi ve sonra yine kaybolacak.
Evet. Yani öğretmenim büyücülerden sonra.
Kitabın devamında Robert yok. Öncesiyle uyumlu olmasının yanında sonrasıyla da uyumlu olması gerekiyor. Sen sonuçta bir bölüm ekledin. Yani bir arkadaşları gelip gitmiş olabilir sanki. Bunu, bunu sağlayabilirsin gibi geliyor.
Öğretmenim ben sonunda Robert gitti demedim. Gidiyordu demedim. Onu unuttum öğretmenim.
Evet, sonunda bir şekilde onu her kimse göndermen gerekiyor. Ve bence bir kardeş daha eklemek, sen bilirsin bu arada. Bence bu. Sana da mantıklı gelirse uygulamanı tavsiye ederim. Ben kardeşi yapmazdım sanırım. Devam ediyorum. Joe da Franny ve Beth'e yanına gelmelerini söyledi. Onlara Robert'ı kendisi olmasa da ağaca götürmelerini istedi. Burada Joe kardeşlerini yanına çağırıp Robert'ı kendisi olmasa da ağaca götürmelerini bir diyalogla rica edebilir bence.
Öğretmenim olabilir.
Sonra aralarına aralarında götürmenin daha mantıklı olacağını onayladı. Ya burayı tamamen diyalogla halledebilirsin. Uzun diyaloglar olmasına bile gerek yok ki bölümleri incelersen eğer kardeşlerin konuştuğu bölümlerde çok kısa, çok net, hatta çok tatlı cümleler kuruyorlar. Buraya diyalog eklemeni tavsiye ederim. Mesela Robert'a Tılsımlı Orman ve Uzaklar Ağacı'nı anlattılar. Mesela burası bir cümlede özet geçmenin çok iyi bir fikir olduğu bir yer bence. Zaten bildiğimiz şeyleri bizim tekrar dinlememize gerek yok.
Onu biraz düşünerek yazdım.
Anne babalarından bir günlük izin koparmışlardı. Ormana geldiklerinde sihri hissetmeye başlamışlardı. Evet, bunu burada tekrar belirtmen bir yandan hoşuma gitti. Bir yandan da gerek var mı emin olamadım.
Öğretmenim ya her seferinde falan diyor öğretmenim onu. Her ormana gittiklerinde diyor. Ben de bunda da olmasın diyeyim dedim.
Hemen ağaca gittiler. Abileri şaşırmıştı ve inanmamıştı. Ama bir şey demedi. Şaka sanmıştı. Ona rağmen belli etmedi. İkisi çok benzer şeyler söylüyor bu cümlelerin. Ağaca tırmanıyorlardı. Hırçın periye gelmişlerdi. Abileri merak etmişti. Ağaçta cam ne yapıyor diye düşündü.
Neden öğretmenim?
Harika bir cümle. <laughs>
Öğretmenim üç hamle, üç tane hata var öğretmenim. Ağaçta cam ne yapıyor? Soru işareti. E, şey kapağı öğretmenim. Kesme işareti diye düşündü.
Ee, bu cümlenin tek problemi <laughs> bahsettiğin noktalama işaretleri değil. <laughs> Yani bir kere pencere için cam kullanılıyor, evet. Burada ben e, açıkçası normalde çocuklar çıkarken Hırçın Peri'nin penceresini görüp merakla ona bakmışlardı ve Hırçın Peri de çok komik bir tepki vermişti kitabın daha başlarında. Oraya yaptığın bir gönderme olduğunu e, bilmesem burada cam görünce ilk hani birkaç saniye pencere anlamayabilirdim. Camdan bir şey gördüler zannederdim. Pencere yerine cam kullanman çok tatlı.
Cam daha çok hani pencere anlamında da kullanılmıyor.
Tabii ki. Ama e, özellikle pencereye cam diyen bir karakter yaratıp bunu vurgulamaya çalışmıyorsan böyle bir cümlede e, pencere demek daha doğru geliyor bana. Ama cam demen çok tatlı. Bunu değiştirmeni kesinlikle önermiyorum. Hele ki ne işi var yerine ne yapıyor demen mükemmel bir cümle. Ağaçta cam ne yapıyor diye düşündü bence kalmalı. Harika bir cümle.
Öğretmenim ne işi var direkt ağaçta cam ne işi var olmuyor. Ağaçta camın ne işi var oluyor.
I'nı koymazsan mı?
Öğretmenim e, evet.
Evet.
Ağaçta cam iş var.
Ama ben de zaten ın ne işi varı kastederek söylemiştim.
Öğretmenim biliyorum hani olmazsa biraz
Ee, oraya yönelmişti. Bakmak üzereydi. İlk Beth fark etti ve dur dedi. Eğer gidersen hiç iyi olmaz dedi. Konuşacağımız bir sürü şey var ee, önümüzdeki videoda. İçerikten devam ediyorum. Çocuklar gülmeye başladılar çünkü akıllarına bir şey gelmişti. Onlar daha söyleyemeden bir ses gelmeye başladı. Şlap şlup şlap şlup. Beth ve Franny aynı anda kenara diye bağırdılar. Ama Robert kaçamamıştı. Çalkaladur'un sularına yakalanmıştı. Çok şaşırmıştı. Konuşamamıştı. Kızlar hemen bir şey demeden Balperi'nin evine yöneldiler.
Balperi'nin evine aynı zamanda onu kurulamak için gittiler.
Evet evet aynen. Sence burada ne yapman gerekir? Yazıyı tekrar elden geçirirken. Robert kaçamamıştı. Çalkaladur'un sularına yakalanmıştı. Çok şaşırmıştı. Konuşamamıştı. Bir şey dikkatini çekiyor mu? Ne kadar fazla mıştı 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 dediğimi fark ettin mi?
Ha hocam doğru. Öğretmenim onu sondan çok daha büyük bir hata yapıyorum. D d d d d d d diye yazıyorum sürekli. Yakalanmıştı, çok şaşırmıştı, konuşamamıştı.
Bunlara hata demeyelim. Çünkü bunlara hata dersek ben hata düzeltmiş gibi oluyorum.
Öğretmenim hata gibi bir şey.
Ee, söylediğin şeyi en iyi nasıl ifade edeceğini senin bulman amacımız. Bunun üzerine düşünmen. Devam ediyorum. Geldiklerinde Balperi yoktu. Ay surattadır diye düşündüler. Oraya vardıklarında Balperi oradaydı ama Ay surat yoktu. Balperi ağlıyordu. Robert olanlardan hiçbir şey anlamamıştı. Kızlar hemen ne oldu diye sordular. Balperi Ay Surat'ın yukarıdaki ülkeye bakmak için gittiğini söyledi. Çocuklar hangi ülkenin olduğunu sorduklarında unutma ülkesi diye cevap verdi. Oraya girenler yaşadıkları her şeyi unutuyorlardı. Canları çok sıkılmıştı. Balperi yarın iksirler ülkesi gelecek ama Ay Surat geri gelmiyor. Sonsuza kadar orada kalacak dedi.
Uzun bir süre düşündükten sonra Freni'nin aklına bir fikir geldi. Ağacın başından buraya kadar kurabiye koyarsak belki gelebilir. Böylece ülke gitmiş olur ve iksirler ülkesinden bir iksir alarak unutma ülkesinin büyüsünden kurtulabilir. Freni'nin fikri çok tatlı bence. Şu dikkatimi çekti. İçeri girdiklerinde Balperi'yi ağlarken gördüler ve Ay Surat sonsuza kadar orada kalacak diyor ağlayarak falan. Bu sahne kitabın genel anlatımı için normalde yani bizim kitapta görmeyeceğimiz kadar üzgün, umutsuz ve sert bir sahne gibi geldi bana. Yani ben...
Öğretmenim daha önce de Balperi'nin ağladığı olmamış mıydı?
Hayır.
Aa, öğretmenim o daha sonra mı oluyor?
Balperi'yi ağlarken mi görüyoruz kitabın devamında?
Öğretmenim ya birde görüyoruz, ya ikide görüyoruz ya da üçte görüyoruz.
Bir de görmüyoruz ve ben Balperi...
O zaman iki veya üçte öğretmenim. Galiba ikide. Üçte değil çünkü.
Anladım. Nasıl bir ağlama peki bu? İleride göreceğim.
Öğretmenim aynı bundaki gibi.
Ya.
Üzgünüm.
Tamam. Ee, bana garip geldi. Balperi'yi böyle ağlayıp umutsuzca konuşan biri olarak hiç düşünmemiştim. Bir de çocuklar şu ana kadar hiç olmadığı kadar umutsuz, kötü, telaşlı bir durumdalar. Ama yine de Freni böyle çok tatlı bir çözüm sunuyor. Ya da ben mi abartıyorum ya? Balperi ağlayarak bir daha sonsuza kadar gelmeyecek dedi.
Öğretmenim o bilerek Freni'ye buldurdum. Öğretmenim özellikle Freni'ye buldurdum öğretmenim. Beth'e buldurmadım. Çünkü e, kurabiyeleri e, Freni için vermişlerdi ya. O yüzden Freni bulsa, Freni ağlarken Freni'yi kurtarmışlardı. Ay Surat. Şimdi Freni Ay Surat'ı kurtarmak için bir fikir buluyor.
Çok güzel. Gerçekten kitabın sonunda da biz konuşurken çok olay örgüsünde ayrıntılara girmediğimiz için doğum günü ülkesi ayrıntılarını mesela çok konuşmadık. Orada Ay Surat'la Freni arasında çok güzel bir jestleşme var. E, o yüzden burada özellikle Freni'ye yardım ettirmen.
Öğretmenim hem bu hem de daha önce e, kurabiye kısmı vardı ya, onun kurabiye sevdiğini en çok Freni'nin biliyor olması lazım. Çünkü ona kurabiye getirdiler. Böylece e, oradan kayabildi. Freni'yi mutlu etti.
Evet evet. Güzel.
Mesela.
Bu ayrıntıyı ben fark etmezdim. Şimdi ne diyorduk? Balperi'nin ağlaması, sen tamam diyorsun. Ben abartıyor olabilirim onu, tamam. Freni'nin bulduğu çözüm çok tatlı. Bayıldım. Ama buraya da biraz diyalog lütfen. Balperi Aysurat'ın yukarıdaki ülkeye bakmak için gittiğini söyledi. Çocuklar hangi ülkenin olduğunu sorduklarında unutma ülkesi diye cevap verdi. Burayı diyaloğa çevirebilirsin bence.
Öğretmenim aslında olabilir. Ben genel olarak hikayeleri diyalog olmayarak yazıyorum. Ama bu kitapta çok fazla diyalog var. Diyaloglu yazmalıydım bu.
Aslında çok fazla diyalog yok. Ama arada var ve çok tatlı şeyler söylüyorlar. Bir de şey istiyorum senden. Bundan bir önceki bölümü bir okumanı istiyorum. Sadece tek bölüm.
Biraz şu gözle oku. Yazar mesela eve Robert diye bir kardeşleri gelmişti demek yerine orayı nasıl bir olaya dönüştürüyor? Bunu inceleyerek böyle tek bir bölüm okumanı istiyorum. Bence bu faydalı olacak. Buna dikkat ederek okuma. Hangi bölüm bu? Cin Cüceler e, Ülkesi bölümünü bir okumanı istiyorum. Zaten çok güzel bir bölüm bu arada. Kitabın en güzel bölümlerinden biri. O bölümü bir tekrar okur musun yazıya başlamadan? Ama böyle şeye bak, yazarın ne yaptığına bakmaya çalışarak.
Öğretmenim.
Tamam, devam ediyorum. Fikrini herkes çok beğenmişti. Balperi ayağa kalkmıştı ve ilk defa Robert'ı gördü. O kim diye sordu. Kızlar onun abileri olduğunu açıkladı. Balperi tamam dedi. Diyalog. Ağaçtan ineceklerdi. Kayarak indiler. Ağaçtan kayarak indiler. Bunları haftaya konuşacağız.
Şu anda öğretmenim olsam ay suratını kaygan kaydırağından minderle kayarlardı.
Öyle ayrıntılar yok ama bir yer çok hoşuma gitti. Ki bunun üzerine konuşmuştuk, yazarın bu ayrıntı vermesi, hatta böyle o kadar çok ayrıntı vermesi ki bu ayrıntıları neden verdiğini bize merak ettirmesi <laughs> üzerine konuşmuştuk. Böyle bir, bir şey yapmamışsın. Yazıyı tekrar elden geçirirken uyum sağlamak adına, yani ideali o olduğu için demiyorum ama kıstaslarımızdan biri de öncesine ve sonrasına uydurmaktı. Biraz öyle ayrıntılar vermeni istiyorum ama bir yer çok hoşuma gitti. Onu söyleyeceğim yazının sonunda. Onu yaptığın bir yer var. Ağaçtan ineceklerdi, kayarak indiler. Kurabiye yapmaya gittiler. Bir saat sonra kurabiyeler hazırdı. Balperi ip uzatmıştı. İpten çıktılar, kurabiyeleri dizdiler ve saklandılar. Ay Surat geliyordu. Aynı anda ülke de harekete geçmişti. Ülke ayrılmak üzereyken Ay Surat gelmişti. Balperi Robert ve kızlara beklemelerini söyledi. Ay Surat'a doğru yönelmişti. Ay Surat'a yabancı biriymiş gibi davranıyordu. Ay Surat da Ay Surat yabancı biriymiş gibi davranıyordu galiba, değil mi?
Hayır öğretmenim, Balperi Aysurat'a yabancı gibi bir davranıyordu. Çünkü Aysurat onu hatırlamadığından onu tanıdığını bahsederse Aysurat onun yalancı olduğunu düşünür. O yüzden aslında onun iyiliğini istetircesine konuşup onu kendi evinde diyerek Aysurat'ın aslında kendi evine yerleştireceğini.
Ee,
Öyle.
Balperi Robert ve kızlara beklemelerini söyledi. Ay Surat'a doğru yönelmişti. Ay Surat'a yabancı biriymiş gibi davranıyordu. Ay Surat da Balperi'ye öyle davranıyordu.
Ben anlamadım tam olarak.
Ay Surat'ın gelmesi için kurabiye koydular ve Ay Surat geldi ve Balperi ile karşılaştılar. Ve Balperi ona yabancıymış gibi davranıyor. Ay Surat da ona yabancıymış gibi davranıyor. Ay Surat'ın ona neden yabancıymış gibi davrandığını anlayabiliyorum. Çünkü unutma ülkesinden geliyor. Ama Balperi neden ona yabancıymış gibi davranıyor? Ben bunu anlayamıyorum.
Öğretmenim, hani öğretmenim ona yabancı gibi davranması direkt daha mantıklı değil mi?
Neden?
Öğretmenim çünkü yabancı gibi davranmazsa hani Aysurat onu bilmediğinden gerçekten onu tanıyıp tanımadığını bilmez. Onu unutma ülkesi olup olduğunu bilmez. Kendi adını bile bilmez öğretmenim.
Ama
Her şeyi unutuyor öğretmenim yaşadığı.
Ben bir önce gerçekten unuttum, ondan emin olmaya çalışırım. Merhaba. Ya önce bir emin olmak istemez misin karşındakinin? Unutma ülkesinden geliyor evet ama yani verdiğin ilk kontrolsüz tepki bile bilmiyorum.
Öğretmenim ondan sonra onu tanıyormuş gibi davranırsa, neden bana böyle davranıyorsun falan derse, onu tanıyormuş gibi derse o zaman belli olur.
Ha evet. Evet. Tamam. Çok anlık bir şeyden bahsediyoruz bu arada burada. Sana bırakıyorum. Burayı tekrar okuduğunda burada bu senin de dikkatini çekerse belki değiştirirsin. Yo bence hiçbir sorun yok dersen kalır. Devam ediyorum. En sonunda Balperi ona bugünlük evimde kalmak ister misin diye sordu. Aysurat onu tanımasa da olur dedi. Akşam oluyordu. Çocuklar eve yöneldiler. Eve vardıklarında Joe'ya olan her şeyi anlattılar. Joe olanlara çok şaşırmıştı. Aysurat hangi ülkenin geleceğini bilmiyor muydu? Bilmese bile ya zıp zıp ülkesi gibi bir yer gelirse bunları düşünemiyor muydu diye sordu. Bir süre düşündüler. Bu sorular cevaplanamıyordu. Bu yüzden akıllarında soru işaretleriyle yattılar. Robert ise o gün olanlardan neredeyse hiçbir şey anlamamıştı. Üzerini kurulamayı unutmuş, kendisi kurumuştu. Bunu düşünerek uykuya daldı.
Öğretmenim çalkaladığın üstünü e, şey yaptı ya öğretmenim, üstünü silmeyi unuttuğunu bile öğretmenim. Gerçekten kitabı okuyanlar mesela okurken e, ona ne oldu diye, diye sorarlar öğretmenim. Baya büyük bir soru işareti gene.
Aa, evet, ben burayı kastetmemiştim az önce. Bu söylediğin de doğru. O sürerlilik, o tutarlılığa özellikle yaptıysan harika bir örnek oluşturuyor. Benim bahsettiğim yer burası değildi. Ve burası daha iyi bir örnek bu arada. Devam ediyorum. İçerikle ilgili böyle hani bu bölümün böyle kapanmasıyla ilgili bir sorun yok bence. Sadece ilk bölüm bu şekilde bitiyor ve normal bir bölümden çok daha kısa. Hiç bu kadar bir iki sayfalık bir bölüm ben hatırlamıyorum. Ama zaten bu yazıyı tekrar düzenlerken ekleyeceğin ayrıntılarla bence bu daha uzun bir bölüm olacak. Verebildiğin kadar ayrıntı ver.
Tamam.
Zamansal olarak baskı hissetme üzerinde. Hani önümüzdeki hafta bitecek gibi bir durum yok. Hatta bugün sana o yüzden de teşekkür ederim. Biz seninle pazar buluşuruz demiştik. Ben bugün hiç sesimi çıkarmadım çünkü çok yorgundum. Yarın haber verecektim sana. Sen ben yazdım dedin ve ben çok sevindim. Kuzey'le olan derslerimizden biraz bu planlılığa hasret kalmıştım. Böyle bir baskı hissetme ama iki hafta sonra yapacağız nasılsa diye de iki hafta sonraya bırakma.
Evet öğretmenim. İkisi de çok kötü.
Her gün biraz bak. Bunu yapabilir misin?
Tabii.
Harika.
Bu en iyisi.
Evet. Şimdi devam ediyorum. İksirler ülkesi. Sonraki gün uyandıklarında, bu arada çok uzattık. İstersen devamıyla ilgili hiçbir şey söylemeyeyim. Şu ana kadar yaptığımız düzeltilerle bence ne yapmaya çalıştığımızı kafanda oluşturdun. Onu buraya da uygula ve buraya okumayalım.
Ne dersin?
Öğretmenim olur da yine okuyalım.
Okumamızı mı tercih edersin? Ben sen yoruldun diye diyorum.
Hayır öğretmenim, ben neden yorulayım? Asıl siz yorulursunuz.
Tamam. Ben bu arada önceki videomuzu izlerken hani sen inanılmaz hareket ediyorsun falan, konuştuk bunu. <laughs> Yani bir yandan videoyu editlemek çok zorlaştı benim için. Sürekli bir tak tak ses geliyor. Böyle koymak istediğim halde koyamadığım çok yer oldu. İki saatten fazla bir ders yapmıştık. Ama sonra düşündüm, yani çok uzun süre sabit bir şekilde oturup dinliyorsun. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim.
Öğretmenim benim yaşım için hiç uygun bir şey.
Ya uygun mu bilmiyorum ama zor rastlanan bir şey olduğunu biliyorum. İki saat çok uzun bir süre.
Ama sevdiğim bir şey yaparım.
Harika. Çok sevindim. Bir yandan ders yapıyoruz ama bir yandan da böyle çok gerçekten eğlenceli bir etkinlik gibi, ona çok seviniyorum.
Öğretmenim, ders değil ama oyun da değil. Ne diyeyim?
Bir ders. Buna emin olabilirsin. Ve bu kadar eğlenceli olması açıkçası hoşuma gidiyor. Şu an biraz kendi dersimi över gibi oldum ama güzel yani, iki saat hakikaten uzun bir süre. Devam ediyorum. İksirler Ülkesi. Sonraki gün uyandıklarında gene annelerinden izin almışlardı. Dışarı çıkabileceklerdi. Joe'nun hastalığı çok artmıştı, uyuyordu. Onu uyandırmadılar, onun yerine bir mektup bıraktılar. Sevgili Joe, biz Ay Surat'a yardım etmeye gidiyoruz. Sen uyuyordun, o yüzden seni uyandırmadık. Sevgiler. Beth, Franny ve Robert ağaca gidiyorlardı. Hendekten atlamışlardı, sihri hissetmişlerdi. Ağaca varmışlardı. Balperi'nin evine gidiyorlardı.
Öğretmenim işte dediğim şey dı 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 dı.
Evet, kendin fark ettin zaten, harika.
Orası.
Vardıklarında Balperi oradaydı. Hemen ağacın tepesine çıktılar. İksirler ülkesi aynı Tılsımlar ülkesi gibiydi. Tılsımlar ülkesi neresi? Ben öyle bir ülke bilmiyorum. İkinci kitapta mı?
Öğretmenim birinci kitapta.
Öyle bir ülke yok.
Öğretmenim yüzde yüz eminim var.
Yüzde yüz eminsem bakıyorum.
Öğretmenim gerçekten yok mu birinci kitapta?
Tılsımlar ülkesi değil adı. Ben emin gibiyim.
Öğretmenim hani şu istediğin pastayı büyütebilirsin. Şu e, seni uçurur bir yere. Öğretmenim birinci kitapta evet. Birinci kitapta. Öğretmenim bakabilir miyim ben? Öğretmenim hani şey vardı ya. E, bir sürü tılsım vardı. Bir tanesi sürüyordun. Bir ara kendilerini büyütmek için e, yanlışlıkla sürdüler. Delikten inemiyorlardı. Öyle bir sorunla karşılaşmıştılar.
Delikten inemiyorlar mıydı?
Evet öğretmenim. E, büyüklük tılsımı sürmüşlerdi. Çok büyümüşlerdi. Öğretmenim direkt adı Tılsımlar Ülkesi kitabı bulmam lazım.
Yani burada var ama ben Tılsımlar Ülkesi diye bir ülkeye rastlamayacağıma eminim.
Öğretmenim durun, siz e, şey ülkelerin isimlerini yazmamış mıydınız hepsini?
Evet, yazmıştım.
Bakabilir misiniz?
Bakabilirim. Nereye yazdığımı hatırlar hatırlamaz.
Öğretmenim yüzde yüz eminim onda. Öğretmenim gerçekten eminim.
Eminsen ben çok iddialı değilim bu arada. Ben sadece hatırlamıyorum.
Hayır öğretmenim çok iyi hatırlıyorum ya. Birinci de olmalı.
Aa, şu galiba. Buldum.
Var mı?
Okuyorum. Zıp Zıpır ülkesi, Dönme Dolap ülkesi, Karlı Buzlu ülke, Tava Sapının ülkesi, Sallanan ülke, Seç Beğen Al ülkesi, Madame Baspas'ın okulunun ülkesi, Martı ülkesi, Kırmızı Cin Cüceler ülkesi, Büyücüler ülkesi ve Doğum Günü ülkesi. Ama atlamış olabilirim. Yani sen yüzde yüz eminim diyorsan e,
Öğretmenim neredeyse yüzde yüz öğretmenim. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz, o sıfır nokta sıfır bir.
Efendim burada bir araya girme gerekliliği hasıl oldu. Videoyu editlerken burada Tuna'nın Alice Harikalar Diyarı'ndan bahsediyor olabileceğini düşündüm. Aslında o diyalog esnasında bir anlığına bu düşüncenin aklıma geldiğini hatırlıyorum. Ama o an galiba onun çok emin olduğu bir durumdan bahsediyorduk ve ben bu fikir üzerinde çok durmadım galiba. Ya da böyle Alice Harikalar Diyarı'nda gönderme yapan bir bölüm var herhalde ikinci kitapta gibi bir düşünceydi. Çok anlık bir düşünceydi. Şu an biraz emin gibiyim. Ya sanırım Tuna daha önce Alice Harikalar Diyarında'yı okudu ve oradaki o iksir, büyüme, küçülme manzaralarını bu seride okuduğunu düşündü. Çok normal. Benim de başıma gelmişliği olan bir şey. Bir kitabın başka bir kitap olduğunu zannetmek. Benim de böyle <laughs> net örneklerini hatırladığım bir şey. Bence Tuna bu arada zaten bir kontrol edecek ve tılsımlı ülke diye bir yer olmadığını fark ettiğinde bunu kendisi hatırlayacak diye düşünüyorum. Ya da belki gerçekten tılsımlı ülke diye bir ülke vardır ve burada Alice Harikalar Diyarı'nda gönderme yapılıyordur. Bilmiyorum bu durumun nasıl sonuçlanacağını. Göreceğiz. Tamam, o zaman yani biz burada neyi konuşmak için bu konuyu açtık? Tılsımlar ülkesi bir ülkeye çok benziyor dedin sen.
İksirler ülkesine. Öğretmenim tamamen aynı mantık.
Ama sonuçta istedikleri her şey bir iksirle oluyor.
Evet öğretmenim.
Aynı değil bence. Tılsımlar ülkesi varsa da
Tılsımlı oluyor. Bunda iksirle oluyor.
bana göre bunda bir sorun yok. Ama çocuklar yeni bir ülkeye gittiklerinde her zaman biz bazı betimlemeler gördük ve bunları okumak bence çok eğlenceliydi. Yani mesela o tılsımların dizili olduğu, rafların olduğu dükkanlar olabilir. Ne bileyim yani tılsım o
Öğretmenim onu şeyin sonunda hani iksirlerin ne yaptığı gibi.
o iksirleri yapan birileri, ne bileyim hayvanlar, yaratıklar. Ya biraz betimleme yapabilirsin sanki iksirler ülkesine tek bir paragraf bile olsa.
Olabilir. Evet olabilirdi.
Ağaca varmışlardı. Balperi'nin evine gidiyorlardı. Vardıklarında Balperi oradaydı. Hemen ağacın tepesine çıktılar. İksirler ülkesi aynı tılsımlar ülkesi gibiydi. O yüzden Robert harici hepsine normal geliyordu. Robert'ın ağzı açık kalmıştı. Balperi hemen burayı ve ülkeleri anlattı. Robert çok şaşırmıştı ama bir süre geçti. Bir sürü iksir vardı. Cadıya dönüştüren iksir, bir şeyi büyüten iksir, her şeyi küçülten iksir. Mesela çocuklar bunları görsel bir manzara içinde, bir bir bağlamda, bir mekanın içinde, şişelerin üzerinde, etiketlerin üzerinden okuyor olabilirler.
Olabilirdi öğretmenim. Onda yüzde yüz olabilirdi.
Evet, evet. Oraları okumak da hatırlarsan eğlenceliydi.
Evet öğretmenim bayağı iyi.
Lanet bozan iksir ve iyileştiren iksir. İlk olarak hemen lanet bozan iksiri ve iyileştiren iksirden aldılar. Çünkü Joe hastaydı. İksirleri alıp ağaca indiler. Aysurat'a ilacı içirdiler. Aysurat çok şaşırmıştı. Onlara teşekkür olarak tepegöz çöreği yapacağını söyledi. Sonra eve gidip Joe'ya iksiri içirdiler. Bundan dolayı Joe iyileşmişti. Ben burayı kastediyordum. Joe hikayenin başında hastalandı ve sonunda e, onun hastalığına da...
İyileşti ki bir sonrakinde ondan hasta olduğunu söylemiyordu öğretmenim. O yüzden hemen onun hastalığını da iksirler ülkesinden bir tane daha çözüm bulduk.
Evet. Evet, bu benim bahsettiğim o tutarlılıktı. Bu arada şu son bölümden bile iki üç paragraf çıkabilir. Onun uyanışı, neredeyim, hani öyle bir soru sorar ki böyle gülerler hepsi falan, bir şey yapabilirsin buraya.
Aa öğretmenim Benim aklıma bir sorular geldi.
Eve gitmeleri, Joe'ya iksiri içirmeleri, anneleri, babaları, yani eklenebilecek bir şeyler bulabilirsin. Bu çatı olsun ve bunun üzerine bir şeyler eklemeye çalış bu hafta ve önümüzdeki hafta. Yazıyı olabildiğince uzat, uzatmaktan çekinme.
Tamam öğretmenim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.